Evet, cilt üzerindeki istenmeyen tüylerden kurtulmak isteyenler uzun vadeli sonuçlar sağladığı için lazer epilasyon tercih ediyor. Peki lazer epilasyon uygulamaları neler? Herkese yapılabilir mi? Uzman estetisyen Mevlüde Kuşaklı ile bu konuyu konuşuyor olacağız. Mevlüde Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok iyiyiz.
Teşekkür ederiz.
Bugün tam mevsimi gelmişken kış aylarında e, lazer epilasyondan bahsedeceğiz. Bize bu konuyla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii şöyle, lazer epilasyon öncelikle nedir kısmını konuşalım. En basit tabiriyle lazer ışınlarıyla kıl foliküllerinin yok edilmesi işlemi. Ee, uzun yıllardır üzerinde çalışılsa da yaklaşık yirmi senedir ticari amaçla kullanılan kalıcı bir yöntem. Ee, bugün günümüzde özellikle de Türkiye'de çok fazla popüler olan, çok fazla gerçeği, sahtesi, sağlıklısı, sağlıksızı bulunan e, ama e, günün sonunda en hayatı kolaylaştıran yöntemlerden biri.
Kesinlikle öyle gerçekten, özellikle yaz aylarında işte kısa kollu giydiğimizde, askılı giydiğimizde, bir şort etek giydiğimizde e, muhteşem sonuçlar alıyoruz.
Muhakkak.
Kalıcı bir çözüm dediniz ama şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Bir bölgede tam anlamıyla tüm tüylerden kurtulmak mümkün mü?
Şimdi şöyle, e, bu da güzellik olaylarının diğer kısmı gibi kişisel bir tecrübe. E, çünkü hormonlar da devreye giriyor. E, danışanın bizim tavsiyelerimize uyup uymama kısmı devreye giriyor.
Doğru.
E, biz işlemi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz ama e, belli başlı talimatlar oluyor. Ona dikkat eden oluyor, dikkat etmeyen oluyor.
Ne gibi talimatlar oluyor mesela?
E, mesela tüyleri sıklıkla kısaltmamak e, en önemli unsurlardan biri. E, ama danışan kendi konforu için her duşta bu işlemi yaparsa her seansta bir başa döneriz, hatta gerileyebiliriz.
Başa dönüyor.
Hani artma bile söz konusu olabilir.
Doğru.
O yüzden tam olarak şu kadar seansta biter demek söz konusu değil.
O zaman lazer epilasyon uygulamaları öncesinde nelere dikkat etmek gerekiyor peki?
Ee, şöyle, öncelikle buna hazır olduğumuza ikna olmamız gerekiyor. Çok hafif de olsa canımızın acıyacağını, kalıcı bir çözüm için buna ikna olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. E, cildimizi muhakkak düzenli olarak nemlendiriyor olmamız gerekiyor. Çünkü lazer epilasyon kuru cildi sevmez. Muhakkak yanıklara
Hassaslaştırıyor değil mi?
Aa, doğru.
sebebiyet verir. E, böyle bu şekilde.
Peki mevsimi var mı lazer epilasyonun? Eskiden sadece kış aylarında bilirdik ama yaz kış lazer epilasyon yapılabiliyor.
Artık yok. Hı hı.
Çünkü son teknoloji cihazlar var. Sizce de böyle mi?
Evet, artık bir mevsim yok çünkü üçüncü nesil dediğimiz diyot lazerler E, bu Power Motion tekniğiyle beraber altı ten rengine kadar e, ten rengi üzerinde işlem yapabiliyor. Bu da e, güneş görmenin üzerinden on beş yirmi gün geçtikten sonra bronz bir tende bile epilasyon yapma imkanı sunuyor bize. Bu şekilde yaz, kış her bölgeye her çeşit uygulama yapılabiliyor.
Yani tatil programı yapıldı, biletler alındı, valizler hazırlandı.
Aynen öyle.
on beş gün önce gelip şöyle bir e, o tüylerden kurtulup sonra tatile gidilebiliyor.
Evet.
Peki tatil sonrasında yine on beş gün ara vermek, bronz çünkü ten.
Gidilebiliyor. E, tatil sonrası böyle ortalama yirmi otuz günü beklememiz gerekiyor. Çünkü bronz ten her ne kadar cihazlar buna uygun tasarlanmış olsa da hala dikkat etmemiz gereken konulardan biri. E, ta-, evet, tatil öncesi biraz daha esnek olabiliyoruz ama sonrası için sınırlarımız daha katı maalesef.
Tedbir. Evet.
Peki vücut yapısına göre, kıl yapısına göre, kıl rengine göre cihazlarda değişiklikler olmalı mı? Ya da mesela şu anda bahsettiğiniz gibi işte tek mevsim son teknoloji bir cihazla tüm kıl yapılarını görebilir miyiz? Onları yok edebilir miyiz?
Aslında görebiliriz. Bu bahsettiğim üçüncü nesil diyotlar beyaz tende, koyu tende, açık tüylerde, koyu tüylerde, kalın ve incelerde etkili ama e, danışanı doğru yönlendirmek adına genel itibariyle böyle beyaz ten koyu kıllarda Alexandrite tipi cihazları tercih etmekte fayda var. E, çünkü çok daha hızlı, çok daha pratik bir şekilde sonuç alabiliyorlar. Bu şu demek değil, o tarz tende diyot etkili değil. Değil tabii ki. E, o da aynı şekilde başarılı. Ama e, bu cihazların üretim amaçları da birazcık kendi, kendi içlerinde ayrılıyor. Buna da dikkat etmek önemli.
Yani lazer epilasyonlarında, cihazlarında kendine göre çeşitleri var ve bunu kıl, e, tüy yapısına göre mi karar vermek lazım?
Tabii.
Yine uzman karar verecek buna.
Evet, ten rengi ve aynen öyle. Ten rengi ve tüy yapısı önemli. Kendi içlerinde nanometreleri farklı, kullanım alanları farklı. Ee, danışanımız bize geldiğinde zaman zaman biz merkezimizde diyot lazer kullansak da onu farklı bir yere, bir hekime, bir başka bir noktaya yönlendirebiliyoruz ihtiyaç dahilinde.
Peki kaç yaşından itibaren başlıyorsunuz?
on sekiz yaşından itibaren başlıyoruz. Aslında e, gençlerde bu hormonal durumlardan dolayı çok fazla tüylenme sorunu oluyor.
Evet, şu anda on üç on dört yaş
Ebeveynlerin daha erken.
Evet, çok
Evet, evet.
lazer epilasyon yaptırmak istiyor.
erken yaşlara düştü.
Evet, ebeveynler de destekliyor bu arada. Hani anneler de haliyle çocuklarının konforunu düşünüyorlar. Ama kendi içimizde e, genel itibariyle belli bir hormonal yapının oturmasını bekliyoruz.
Peki erken başladığında mesela bir anne geldi, çocuğunu getirdi ve dedi ki e, kızımın ya da oğlumun konforlu geçirmesini istiyorum yazını, kışını, okul e, dönemlerini. E, tüylerin geri çıkacağını da kabul ediyorum.
Hı hı.
Alınabilir mi? Bir zarar var mı erke, e, erken yaştaki epilasyonun?
Yok, şöyle fizyolojik olarak zaten birine erken yaşta zarar veriyorsa ilerleyen yaşlarda da zarar verir. Bu şekilde kimseye uygulamamamız gerekir normal olarak. E, herhangi bir zararı yok ama söylediğiniz koşullarda hani hormonal yapıda tekrar çıkmasını kabul ediyorum, sadece şu anlık konforunu düşünüyorum derse E, on altı yaşından itibaren uygulamak mümkün olabilir ama daha aşağısı söz konusu bile değil. Daha aşağısı çocuk danışana giriyor.
Mesela bende de öyle olmuştu. Ben ilk on yedi yaşında lazer epilasyona başlamıştım.
Ben de.
Ee, ama ardından sonra tabii ki dönem tamamlandıktan sonra tekrardan başlama ihtiyacı hissetmek zorunda kaldım. Canlı bir örnek size <laughs> gerçekten.
Evet.
Peki kimlere uygulayamayız? Yaş haricinde mesela rahatsızlık ya da ten
Hı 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 hı.
Hiç yapılamaz.
hastalıklarında.
Yani hiç uygun değil kesinlikle.
En başta gebelere, e, en başta gebelere uygulayamıyoruz. Emziren annelerde zaman zaman doktor izniyle yapabilmek ya da yapmamak mümkün.
Doğumdan kaç, kaç ay sonra uygun başlamak emziren annelerde de?
Yani şöyle altı ay diyelim, altı ay diyelim. E, altı ay boyunca hormonlar yine çok aktif oluyor. Söylediğiniz o tekrarlama olayı çok daha belirgin olabilir.
Evet.
O sebepten dikkat etmek gerekiyor. E, akut enfeksiyonu olanlara uygulamıyoruz. Çünkü antibiyotik kullanımı aynı zamanda ışığa duyarlılığa sebep oluyor. Bu da yanık riskini arttırır. Son beş sene içinde kanser e, öyküsü olmuş olanlara, kontrolsüz diyabeti olanlara, e, çok agresif cilt ilacı, cilt tedavisi görmüş olanlara, e, ağır depresyonda olan kişilere, gerçek dışı beklentisi olanlara, hani üçüncü seanstan sonra bitecek arzusuyla gelenlere de uygulamayı tercih etmiyoruz.
Bir de şimdi e, son teknoloji cihazlarla tabii ki şunlar da söyleniyor. yüzde seksen, yüzde doksan oranında sonuç alınabiliyor.
Hı hı.
Tüylerde azalma yaşanıyor. Bu gerçekçilik payı nedir peki?
Şimdi şöyle, hepimiz bu işleme başlarken, uzman olarak ben de bu işlemi bir danışana yaparken yüzde seksen oranında başarı görmesini umarak başlıyorum. E, ama bütün riskleri anlatıyoruz. Diyoruz ki hani e, danışan bana geliyor, ben doktora da gittim, hormonal bir sorunum yok diyor ama benim önümde bununla ilgili herhangi bir rapor yok, bir fikrim yok.
Rapor yok, evet.
Onun sözüne istinaden tüm riskleri anlatarak başlıyoruz. E, yüzde doksan biter diye kimseye bir garanti vermiyoruz ama beklentimizin yüzde seksenin üzerinde olduğunu dile getiriyoruz. Karşılıklı anlaşabilirsek bu bir fikir birliği, uygulamaya başlıyoruz.
Ve oldukça da kurtuluyor.
Peki,
Ondan sonra böyle yıllık şeyler e, yapılıyor
Muhakkak.
ha onu soracaktım tam.
zannediyorum.
Böyle tüm yılki böyle lazer epilasyonunu tamamladık.
Taramalar.
Tüm seanslarımızı bitirdik. Onu da soracağım bu arada kime kaç seans gerekir diye ama seansları tamamladık.
Hı hı.
Baktık o bahsettiğiniz yüzde yirmi, yüzde onluk kısım kaldı. Bunlara tekrardan uygulama yaptırmak doğru mu?
Herhangi bir sakıncası yok, yaptırılabilir. Yani hani bu kadar gitti, bunlar da gidecek, benim umudum tam diyen bir kişi tekrar bir paket alabilir, lokal olarak gelebilir. Yılda bir iki kere sadece baştan sona taramaya gelen danışanlarımız var. Bunlar normal, yapılmasında herhangi bir sakınca yok. Ama ben tekrar o işlere girmeyeceğim deyip eskiden kullandığı depilasyon yöntemlerini kendi evinde de kullanabilir. Onun da bir zararı yok.
Peki bu son teknoloji cihazlar oldukça konforlu bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bunun yanında hem e, daha az ağrılı, acısız, yani lazerden kaçmayacak şekilde seanslar tamamlanıyor. Bir de zannediyorum e, yanık riskine karşı da daha akıllı bu cihazlar. Doğru mu biliyorum?
Tabii ten rengi olayı burada devreye giriyor.
Hı hı.
Ee, eskiden üç tip ten rengi vardı mesela. E, bronzun da onlarca tonu var ama kendi içinden üçüncüyü seçerek Allah'a emanet bir şekilde işlem yapılıyordu.
E, şu anda mesela piyasada da yanık, lazer kaynaklı yanık ihtimali çok daha düşük oranda.
Düşük oldu.
E, uygulayan kişinin yeteneği, bu işi ciddiye alma şekli de önemli. Danışanın dediğimiz gibi işte kesesini düzenli yapması, en son bronzlaştığı tarihi doğru söylemesi, bunlar da önemli. E, yanıktan büyük oranda korunmak mümkün.
Peki epilasyon yapıldıktan sonra o gün nelere dikkat etmek lazım? Ya da birkaç gün içinde böyle hassas olduğu, olmamız gereken konular var mı? Su, işte güneşlenmek vesaire ama özellikle enfeksiyon riskine karşı neler yapmak gerekir?
Hı hı hı. yirmi dört saat su değdirmemeyi tavsiye ediyoruz muhakkak. Çünkü kıl kökleri e, bu perifoliküler ödem dediğimiz minik minik kabarcıklar haline geliyor. Bu aslında lazerde almak istediğimiz bir sonuç ama suyla birleştiğinde farklı sonuçlara sebebiyet verebilir. Bu görüntü uzayabilir. E, bundan sakındığımız için su değdirmiyoruz. Bolca nemlendirmeyi öneriyoruz. Pantenol içerikli kremler öneriyoruz. Ee, onun dışında kese yapmak için acele etmemelerini öneriyoruz. Dökülmeler on dört ila yirmi bir gün arasında başlar hormonal olarak. O zamana kadar beklemesini, tüylerini kısaltmamasını tavsiye ediyoruz.
on beş yirmi günde tüyler dökülüyorsa seans aralıkları ne kadar oluyor?
Ayda bir yapıyoruz ilk üç dört seansı. Bunun sebebi şu, kıl köklerinin kendini geliştirebilme, savunmaya geçebilme mekanizması var. Bunun önüne geçebilmek için ilk üç dört seansı düzenli şek- şekilde ayda bir yapıyoruz. Ondan sonraki seanslarda seans aralıkları açılabilir. Çünkü danışanın kıl performansı eskisi kadar güçlü değildir.
Evet, daha cansız çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Peki erkekle kadın epilasyon fark ediyor mu?
Ee, şöyle, yok, yok.
Yani farklı cihazlar, farklı seanslar.
Onların da ten rengine ve kıl kalınlığına göre karar veriyoruz. Yani kadın erkek çok e, fark eden bir durum değil. Sadece erkeklerin e, kıl kökleri kadınlara oranla genel itibariyle yüzde seksen daha kalın olduğu için seans sayıları artabiliyor. Yani kadınlarda altı seanslık bir paket baştan sona istediğimiz sonucu verirken erkek bir danışanda dokuz on pakete, dokuz on seansa ihtiyacımız olabiliyor.
Kıl yoğunluğu, kıl kalınlığı tabii ki etken faktörler.
Tabii. Muhakkak.
Ortalama ne kadar sürüyor bir bölge? Ya da komple bir lazer epilasyon yaptırmak istedi mesela ekran karşısındaki izleyicilerimiz. Ne kadar vakit ayırmaları lazım bunun için?
Şöyle, e, bu birazcık danışanın da işte uyumuna bağlı, estetisyenin de hızına bağlı ama ortalama bir kırk beş dakika vaktimizi alır. Sağlıklı bir uygulama. E, daha baştan sağma yapılan işlerin daha hızlı bittiği de olabiliyor ama ortalaması kırk kırk beş dakika sürer.
Dökülmelerde tabii ki hem uzmanın yetkisine, özenine göre e, değişiklik gösterilebiliyor.
Evet. Evet.
Ayda kırk beş dakika vakit ayıracağız. Yazı mis gibi geçireceğiz.
Evet, ya hayatımız gibi geçireceğiz
Evet, <laughs>
Aynen öyle.
aslında.
doğru.
Aynen.
Kesinlikle.
Çok bütünsel olarak çok konforlu bir işlem.
Kesinlikle. Kaş falan da yapıyorlardı bildiğim, kaş ortası lazerleri falan ama e, bu tip e, enerjilerin baş ağrılarına neden olma riski de var, öyle değil mi?
Evet, biz de yapıyoruz. Muhakkak migreni tetiklediği bile söylenebiliyor. Hani bununla ilgili bilimsel bir veri, bir doküman hani okumuş değilim doğruyu söylemek gerekirse ama e, bunu mesela böyle olduğu için tercih etmeyenler de var. E, lazerle ilgili bir sürü korkusu olan var. Hani farklı hastalıklara, farklı sorunlara sebebiyet verdiği. Elle tutulur. Bununla ilgili şu hastalığa, bu soruna veya hani kısırlık vesaire gibi şeylere sebebiyet verdiğine dair hiçbir bilimsel veri yok.
Peki son olarak bir de şunu sormak istiyorum. E, hamilelik sonrası kaçıncı ayda başlıyoruz ve tekrar e, tüylenme meydana gelir mi? Çünkü hamilelikte hormonlar oldukça değişiyor biliyorsunuz ki.
Hı hı.
E, diyelim ki altıncı aydan sonra siz tavsiye ediyorsunuz ama tamamıyla ortadan kaldırabilir miyiz? Yoksa yine yüzde altmış yüzde yetmiş oranında mı o tüylenmeler ortadan kalkar?
Vallahi hamilelikte her şey olabilir. <laughs> Gerçekten çok riskli bir dönem. Ee, sonrasında tüylerin eski haline tamamen dönmesini beklemiyoruz o hormonal değişime rağmen. Ee, yüzde seksen başarı sağladığımız bir şeyin maksimum yüzde altmış yüzde ellilere gerilemesini bekliyoruz.
Çok güzel bir oran tabii.
Evet, çok başarılı.
Aynen öyle. Danışanımız emzirme sürecini tamamladıktan sonra ya da ilk emzirme dediğimiz bu ilk altı aylık dönemi falan atlattıktan sonra doktorunun izniyle seanslarına başlayıp tekrar eski orana kavuşabilir. Hiçbir sorun yaşamaz.
Evet, bu arada yüzde altmış yüzde yetmişler de çok iyi bir oran. Yani tek tük tüyler dediğimiz onlar kalıyor. Yani lazer epilasyon bence e, harika bir uygulama.
Kesinlikle hayat kurtarıyor.
Kesinlikle.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.